Faroz kültürü ve kolbastı üzerine çalışmalarıyla tanınan ve aynı zamanda bir akademisyen olan Ferdi Sakallıoğlu bize Faroz'u anlatıyor.
Sevgili seyirciler, Karadeniz uşaklarının, Karadeniz'in deli damarına sahip insanların Bamteli Faroz'dayız. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Evet, sizi biraz tanıyalım.
Ferdi Sakallıoğlu, Karadeniz Teknik Üniversitesi Spor Yüksekokulu'nda öğretim görevlisiyim. Farozluyum, buralıyım, buranın çocuğuyum. Uzun yıllardan beri burada yaşıyoruz. Yaşadığım yeri çok seviyorum. Mahallemi çok seviyorum. Bizim kültürümüz farklıdır. Farkındalığı da hissederiz, bunu yaşarız. Çoğunlukla balık ve bakırcılık üzerinedir mahallemizin geçim kaynağı. Karadeniz biliyorsunuz durağan bir deniz değildir yani. Hareketlidir, çok hareketlidir. Fırtına eksik olmaz buradan. Bir laf vardır. İnsanlar geminin limana girip girmediğinden ilgilenir. Denizdeki kaptanın neler çektiğini kimse bilmez.
Bir balıkçı teknesiyle açıldığı zaman onu sevenleri beklerken neler çektiğini herhalde bir onlar bilirler.
Neler çektiğini, evet. Burada birçok insan denizde hayatını kaybetmiştir. Dışarıdan belki evet balık, deniz, güzel manzara, ilginç yaşantılar ama zordur buranın yaşantısı. Bu zorluklar birazcık da huyumuza da yansımıştır.
Yansımış.
Evet, yani biz yeri geldiği zaman böyle bir yel kadar sakin olabiliyoruz ama bir anda iş fırtınaya dönebiliyor. Aynı Karadeniz'de olduğu gibi. Direkt şeyimiz yansımış huyumuza.
Hocam aslında Trabzon futbol aşığı bir şehir. Fakat evet, maçlarda bunu halktan da duydum. Yeterince ilgi gösterilmiyor. Yeterince taraftar izlemeye gelmiyor maçları. Nedeni nedir sizce?
Yani bunun birçok sebebi var. Ama bence en büyük sebep 2010-2011 sezonunda 3 Temmuz süreci içerisinde gelip gitmeler, içeri alınmalar. Futboldan insanlar soğudular. Trabzon bir spor şehriydi. Gerçekten insanlar soğudular. Futboldan soğudular. Yani artık daha müsabaka keyif vermez hale geldi. Fanatizm içimizde var. Yani ben tamam müsabakaya gitmiyorum, gitmeyeceğim, izlemeyeceğim diyorum ama eve gittiğimde ilk işim radyonun kulaklığını takıp telefondan maçı dinlemek oluyor.
<laughs>
Yani bu dayanamıyoruz.
Evet, yine dayanamıyorsunuz.
İçimizden atamıyoruz bunları biz. Yani bizim mahallemizin mesela taraftar kitlesi 1461'in yok zaten. İşte boş zamanı olan insanlar o müsabakalara gidiyorlar. Biz burada sadece bir spor salonundaki müsabakada 1000-1500 buluyoruz. Sadece mahalle takımının.
Mahalle takımının.
Futbol takımının da dolu tribünleri oynuyoruz.
Tutkuya bak.
Tutku. Yani biz mahallemize aşığız.
Farozlu olunmaz, Farozlu doğulur.
Farozlu doğuluruz. Evet, doğru söylüyorsunuz. Farozlu doğuluyor. Kol havaları bugün Ege'de oynanır.
Akdeniz'de oynanır, Doğu Karadeniz'in birçok yerinde oynanır. Bizim oyunumuz aslında Faroz oyunu. Biz hep mizansenler üzerine oynarız oyunumuzu ve kuralı yoktur bunun. Yani kurallı bir oyun değildir. Aslında sokak dansı gibi düşünün bunu siz. Orada insanlar kendi ruh halini, fiziksel durumunu, taklit. Aslında temeline baktığın zaman kavgaya davettir oyunumuz.
Kavgaya davet.
Evet, kavgaya davettir. Burada oturur balığımızı yaparız. Çokça misafir ağırlamayı severiz. Işıklarımız hiç sönmez.
Evet.
Barınaklarımıza birçok insan gelir. Onlar da aynı şeyleri söyler. Yani ne kadar şanslı olduğumuzu söylüyor ama yani burası işte şehirden tamamıyla kopuk durum.
Faroz anlatılmaz yaşanır.
Ama kardeş sen de yeseydin ya.
Bir tane attı ağzına.
Ama TRT Spor'a daha böyle çıkarsak var ya.
Bir tane.
<laughs> Bir bayan.